Bugün saat bir buçuk bu görüntüyü çektiğimiz öğlen vakti, salı günü. Hala daha bazı işletmeler, Kahramanmaraş'ta altını çizerek söylüyorum, bazı işletmeler işte bu gördüğünüz simsiyah akan dereye boşalttıkları atıklarıyla Aksu Nehri'ni ve baraj gölünü kirletiyorlar. İşini çok iyi yapan firmalar var Maraş'ta. Gerçekten arıtma tesisi kurmuş, suru, suyu arıtarak deşarj eden firmalar var. Onları mutlak suretle ayırmak lazım. Onları e, bu şeyden çıkarmak lazım, kategoriden. Onlara teşekkür ediyoruz işini düzgün yaptıkları için. Ama maalesef işini düzgün yapmayan firmalar da var. İşte Sayın Habibe Öçal, size ve diğer milletvekili arkadaşlarınıza düşen görev işini doğru düzgün yapmayan firmaları bulup bu çevre felaketinin önlenmesidir. Sizin göreviniz bu. Siz İstanbul'la uğraşmayı bir kenara bırakın. Biz Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. Önce evimizin önünü temizleyelim. Evet, e, dün mecliste Aksu ile ilgili söylenenlere tepki gösteren e, sevgili e, Habibe Öçal, Kahramanmaraş Milletvekili Habibe Öcal'a e, buradan seslenmek istiyorum. E, bu video yeni çekildi. Biraz önce Sayın Adalet Ağaoğlu'nun e, Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu e, öğrendik. E, bunu da söyleyerek bu videonun bugün çekildiğini e, ifade etmek istiyorum. İşte Aksu'nun hali bu. Gördüğümüz atıklar ve nehrin hali bu. Önsen'deyiz. Ee, Önsen'e geldik. Önsen'de su sıkıntısı yok diyenler e, ya Önsen'i bilmiyorlar ya da hayatlarında Önsen'e gelmemişler. Ee, burada ciddi anlamda bir su sıkıntısı var. Nasıl bir su sıkıntısı var? Önsen'in geçmiş dönemde yapılmış olan altyapısı maalesef artık dayanmıyor ve sürekli patlıyor. İşte burada gördüğünüz gibi her yer, Önsen'in içinde her yer kazılmış vaziyette. Patlakları onarmak için bile kazılan, yapılan çalışmalar neticesinde Önsen'de çok ciddi anlamda su sıkıntısı yaşanıyor. Bir de bunun üzerine su kesintileri eklendiği zaman e, Önsen'deki vatandaşlar ciddi anlamda çile çekiyorlar ve sıkıntı çekiyorlar. E, dün mecliste e, bağıran Sayın Habibe Öçal eğer bir gün gelirse biz kendisine Önsen'e getirelim, buradaki vatandaşlarla görüştürelim. Buradaki vatandaşların su sıkıntısının olup olmadığını e, gelip kendi gözleriyle görsün. Bizim derdimiz bağcı dövmek değil, üzüm yemek. Vatandaşın sorunlarına çare arıyoruz. Fatmalı'da da su sıkıntısı var, Önsen'de de su sıkıntısı var. Evet, kendi İstanbul örneğini veriyor. İstanbul'la bizim işimiz yok. Biz Kahramanmaraşlıyız, burada yaşıyoruz. Biz önce evimizin önünü süpüreceğiz. Memleketimizin sorunlarını ve sıkıntılarını çözeceğiz. Mecliste bize laf yetiştireceğinize gelip buradaki vatandaşın sıkıntılarını ve sorunlarını çözün istiyoruz biz. Ben buradan bir kez daha yetkililere çağrı yapıyorum.
Başta Önsen ve Fatmalı olmak üzere Batı köylerimizdeki su sıkıntısını lütfen derhal çözün.